Evet, merhabalar. Bugün 11 Haziran Cumartesi. Ay bugün Akrep Burcu'nda olacak. Şimdi dünkü yorumlara ek olarak neler söyleyebileceğim hep ona bakıyorum. Çünkü bir önceki videoda neler söylendiyse ya da yazımlarda aynılarını bugün de tekrarlamak çok da hoşuma gitmiyor. Ek olarak neler söyleyebilirim onu düşünüyorum. Ama merak ediyorsanız ilk ne söylenmiş, bir gün öncenin videosunu kesinlikle ne yapabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Şimdi bu dönemde bir kere gizli olan şeyler, gizemler biraz daha ilgimizi çekebilir. Bazı şeylere ortaya böyle çıkarma hevesimiz çoğalabilir. Bu da akrebin o inişli çıkışlı ruh halini hesaba katarsak aslında ne yapar? Bizi biraz riske sokabilir. Şimdi bir kere sezgilerdeki güçlenmelerden kaynaklı rüyalarınız bu dönemde biraz hareketlenebilir. Şimdi Merkür ve Plüto arasında üçgen bir açı mevcut. Bu bizim aslında ne yapar biliyor musunuz? Bugünlerde konsantrasyonumuzun güçlenmesinde etkili olabilir. Bunlar önemli şeyler. Bu zamanları çok iyi değerlendirmek lazım. Kendinizi o konularda daha çok motive edebiliyor olmak lazım. Bir kere etkileyici ve güçlü bir konuşma tarzı ve tabii ne verecek? Bir de ikna yeteneği verecektir. İşte bilmediğiniz ya da ne bileyim böyle az bildiğiniz konularda daha araştırmacı olacağız. Araştırma isteklerimiz çoğalacaktır. Özellikle de ne biliyor musunuz? Ölüm ve ölüm ötesi konular bu dönem biraz daha fazla ilgimizi ve merakımızı cezbedebilir. Bir kere yaratıcı ve kabiliyet gerektiren konularda da daha böyle nasıl denir, dengeli, araştırmacı da bir ruh hali verecektir. İşte partnerinizle, sevdiğiniz insanlarla böyle değişim, dönüşüm hakkında, cinsel ve psikolojik sorunlarınız hakkında kesinlikle ne yapabilirsiniz? Aslında diyaloğa geçip konuşabilirsiniz. Sadece dikkat etmeniz gereken şey burada Merkür ve Satürn arasında oluşan kare açının etkisi olabilir. Çünkü bu açı biraz karamsarlığa, biraz olayların kötü yanlarını düşünmemize aslında neden olabilir. Ve tabii ki önemsiz detaylar üzerinde çok fazla bu dönemlerde durmayın. Neden? Çünkü asıl önemli olan alanları kesinlikle ne yaparız? Kaçırabiliriz. Özellikle kardeşlerle ya da çocuklarla ilişkilerde gerçekten dikkat etmemiz gereken bir dönem. Çünkü kardeşler ve çocuklar arasında birazcık problemli zamanlar olabilir bu dönemlerde.
Ama eğer sabırlı ve aşırı tepkisel olmazsanız çabalarınız hüsrana uğramayacaktır. Ama nedir? Sabırlı ve tepkisel olmayın. Biraz zamana, biraz akışa bırakmayı kesinlikle öğrenmek gerekiyor. Ve burada asıl önemli olan şey ne biliyor musunuz? Sevgi ve şefkati içinizde ve bünyenizde barındırıyor olmanız. Bunu da zaten ne verecek biliyor musunuz? Güneş ve Ay arasındaki Güneş ve Venüs arasında, <laughs> çok özür dilerim. Venüs arasındaki açı destekleyecektir. Ve bu nedenle de zaten sevdiğiniz insanların yanında olmanın keyfini çıkarın. Ama aşırıya kaçmayın. Ay ve Jüpiter arasında da 150'lik bir açı var. Aslında bu ne anlatıyor biliyor musunuz? Sizin düşüncelerinizin, işte inançlarınızın, ailenizden ya da ne bileyim sevdiklerinizden farklı olabilir anlamına geliyor. Yani dikkat etmeniz gereken bir husus, şevkle başladığınız işi sıkılarak yarım bırakabilme potansiyeliniz olabilir. Çünkü bu son zamanlarda benim çok sık başıma geliyor. Bir şeye böyle şevkle başlıyorum. Evet Filiz yapabilirsin diyorum. Ama belli bir zaman sonra yok diyorum ya, benim diğer başka işlerim var. Ben buna şimdi niye atıldım ki? Ya doğru zamanı kollayamadım ya da gerçekten bu bende bir yapı haline dönüşmeye başladı, bilmiyorum. Şimdi devam edelim. Notlarıma bakarak ilerleyelim. Şimdi fazla beklentiye girmemeye özen gösterin. Çünkü bu dönem böyle duygular ve düşünceler birbirinden farklı olabilir. Özellikle babayla ya da erkek otorite figürleriyle sorunlar olabilir. Bir kere zaten Güneş ve Ay arasında da 135'lik açı aslında bunların olabileceğini bize ifade etmeye çalışıyor. Bu dönem belki anne baba arasında sorunlar yaşanabilir. Bazılarımız bu sorunların arasında kalabilir. Yani anne baba arasında kalabilir. Gençler, çocuklar, biz yaşındakiler bile olabilir bu, yani kalabilirler. Tercih yapmakta zorlanabilirler. Tabii bu durum biraz da ne yapar? Kafa karışıklığına, biraz da mutsuzluğa neden olabilir. O yüzden dikkat etmekte yarar var. Çok araya girmemek gerekir diyorum ama sonuçta aile, anne baba elbette onların sorunları en yakın evlatlar ve birinci derece kardeşleri elbette etkileyecektir. Ama sonuçta ani ve fevri olmadan sakin kararlar almak lazım. Şimdi burada notumu da almışım. Şimdi diyeceksiniz ki hiç mi güzel bir enerji yok?
Diyorum ki size bir kere Venüs ve Uranüs arasında bir kavuşum var. Bu bizim karşımıza çıkacak ve biraz da işimize yarayacak. Yani nasıl yarayacak? Bizi ileriye taşıyacak, yolumuzu açacak, heyecan verici, yaratıcı bir insanı karşımıza çıkarabilecek. Ya da hiç ummadığınız anda bir proje, bir teklif bir anda karşınıza çıkabilir. Bu yüzden ne yapın biliyor musunuz? Akışta olun. Çünkü gün doğmadan neler doğar? Hani derler ya, her günün bir sahibi, her gecenin bir sahibi vardır. Çok büyük sorunlar yaşıyor olabilirsiniz ama bu yaşadığım sorunları hayra döndür Rabbim diyerek yattığınızda sabah belki de bambaşka bir mucizeyle uyanacaksınız. O yüzden akışta olmak çok önemli. Enerjinizi olumlu bir projeye harcayın. Olumlu konuşmalara, diyaloglara harcayın. Ve lütfen ne yapın? Kazalara karşı da dikkatli olun. Sevgilerimle.